Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağım şey, şimdi burası mesela beyaz ya. Bunu nasıl koyulaştırırız yani? Buralardan bunu nasıl koyulaştırırız yani siyah renge döndürürüz daha güzel olması için. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sağ tık yapıyorsunuz. Burada kişileştir var. Buna basıyorsunuz. Evet. Kişileştir geldikten sonra şurada renkler var gördüğünüz gibi. Ama orada renkler var. Renklere de basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada renginiz açık diyor. Evet. Biz bunu koyu yapıyoruz. Evet. Koyuya basıyoruz ve arka planımız, ayarlarımız böyle her yer daha güzel oluyor. Mesela dosya gezgini falan. Her yer daha güzel oluyor. Ve böyle arka yerlerin daha güzel, daha hoş görücü göstermesini sağlıyorsunuz. Böyle daha fazla video için görüşmek, böyle daha fazla videolar için konuşamadım. Böyle daha fazla videolar gelmesi için like atıp kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.